Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Kahvemi yapıyorum. De bugün sabah uyandım. Akşam her şey iyiydi. Bugün sabah uyandım. Bizim Yuki'miz var ya, hamsterımız arkadaşlar. Hamsterın Türkçesini bilmiyorum ama ölü buldum kafesinde. Niye bana denk geliyor Allah'ım, niye bana denk geliyor? Öbür hamsterımız öldüğünde, ikincisi, ona iki taneydi ya, birincisi öldüğünde işte Robert bulmuştu. Bakmıştı, 2 gün göremeyince o bulmuştu. Bu defa ben böyle yanından geçiyordum. Dedim ki bir bakayım bu ne yapıyor falan böyle. Bakıyorum hep böyle kafeslerin yanından geçerken tabii ki. Bu defa böyle yarı şeyin üzerindeydi böyle, yani görünüyordu. Öbürkü hamsterımız içeri gömmüşmüş kendini böyle, orada şey yapmış. Robert böyle açtı açtı da bulmuştu. Bunu maalesef ben buldum. Yine o kadar içim acıdı ki arkadaşlar, küçücük hamster dersiniz. 2 sene oldu alalı biz onu. Zaten hamsterler 2 yıl yaşıyormuş. 2 yıl ömrü, evet, hamsterlar 2 yıl ömrü oluyor diyorlar ama hastalanıp ölüyormuş. Hani böyle hastalık kapabiliyorlar tabii ki çoğunluğu. 1,5 falan hani yaşayabiliyor diyorlar. Ama biz hastalandığında Robert onu doktora götürdü. Geçen sene iğneler yaptırdık. Burasında tüyleri dökülmüştü. Onları götürdük doktora devamlı. Yani 2 sene, yani tam böyle 2 sene yaşatabildik. Ne yapacaksın, hayat böyle arkadaşlar. Küçücük bir şey böyle, hani evin içinde gezen bir şey değildi. Böyle bize bağlı değildi kedi köpek gibi. Ama biz onu gene çıkartıyorduk, elimize alıyorduk. Elimizde geziyordu, Robert alıştırmıştı onu. Veya ne bileyim yanından geçerken bakıyorduk, yemek yerken bakıyorduk, su içerken bakıyorduk. Nacht aktif, geceleri aktif oluyorlar. Gündüzleri o kadar pek olmuyorlardı. Böyle sırayla bakalım, farelerimiz var ya, 2 tane bir de küçük küçük. Onların da artık yavaş yavaş böyle ömrü doluyor gibi. Onlar da 2 seneye yakın diyorlar. Ama şu an bir şeyleri yok. İnşallah onlara da bir şey olmaz. Yani bu ara cidden yani üst üste arkadaşlar. Tabii bir kedi köpek gibi değil ama insan yine de üzülüyor. Miley şimdi okuldan gelecek. Öbür hamsterımızı, ilk hamsterımızı bahçeye gömmüştü Miley. Bunu da garanti oraya gömmek isteyecek. Bunu da artık oraya, öbür hamsterımızın yanına gömeceğiz. Valla evcil hayvanın olmak güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Köpek olsun, kedi olsun, kuş olsun, hamster olsun, fare olsun. Ama arkadaşlar işte böyle zamanlarda cidden yani zor. Cidden kaybetmek zor. Küçücük şey. Bakın hamster Yuki'miz. Bir de ismi Yuki ya. İsmi yani düşünün. Bizim evin bir ferdi Yuki. Ne yapacaksın? Hayat maalesef. Böyle geleceğiz ve hepimiz en sonunda gideceğiz.
Bu masamın şeyi de geldi. Flex Glass yazıyor. Soft Flex Glass. Bayağı şey gibi ya, kalın. Biz gala gecesine gittiğimizden bir gün sonra gelmiş herhalde bu. Cumartesi gelmiş. Açmamıştım. Bugün onu da diyorum şöyle açalım, böyle serelim bu masanın üzerine. Ölçüsüne şöyle bakıyorum da cidden yani aynı gibi. Göreceğiz bakalım. Şimdi Babybel'e geldim. Çocuklar benden önce geldi. Altay'a oturak lazım. Normal oturak. Maxi Cosi'de durmuyor. Bir yaşına girdi. Aman arabanın kapısına çarpmayayım. Evet, ondan lazım. Ona bir dedim Altay'la beraber bakalım. Deneyelim hem. Babaanneye telefon geldi. Babaanne bakamadı. Ha, oturağı şimdi arabada deneyeceğiz.
Ne çekti şimdilik? Allah.
Evet, çekelim. Deneyelim. Bakın Allah'ın aşkına bunu da ilk defa görüyorum.
Ha, bu da yeşil. Bunlar çekildi bırakacağım.
Bu şimdi her arabaya da oluyor mu Hakan?
Evet.
Benim araba değişirse mesela.
Ya ya. Çekil bir.
Cool.
Bil.
He.
Burası da tamam. Buranın da içine oturtuyorsun.
He, şimdi Altay'ın büyüklüğü bu mu?
Burada bağlıyorsun.
Altay bunun içinde oturacak.
Evet. Ya bunu büyüdükçe çıkarırsın işte 2-3 ay sonra.
He. Tamam.
Ondan sonra buradan da hafif yatıyor.
He. Yatır bakayım.
Allah.
Ne kadar yatıyor?
Heh. Bu kadar yatıyor.
İşte bu Babybel'den almak da ya bence yeter ya.
E bizimki de fazla yatmıyor anne. Her koltuk böyle yatak olmuyor.
Değil mi? Bu kadar yatıyor. Bakın.
Yatacak kadar. O yüzden yanları var.
Bakın bunu en önemli olan benim Altay'ın öne doğru bakmasıydı. Bundan oluyormuş. Yasak değilmiş. Özel aldık şimdilik. 6 yaşına kadar. Süper. Siyahını alacağım ama ben. Altay'ın oturağı da tamamdır. Benim arabada en mühim. Artık benim arabaya 2 kişi binebilir. 3 değil. <laughs> Mile geldi. Yukisini şeyden aldı. Kafesinden aldı. Onu dışarı gömeceğiz şimdi. Ben Mile'ye bıraktım. Çünkü çok seviyordu. Yaşlandı artık tabii ki. Ne yapalım? Neyse göstermeyelim fazla. Dışarıya bir gömelim. Sonra güzel kapat üstünü toprakla. Bastır kızım. Heh. Ben de Altay'ıma çorba pişirdim. Suyunu biraz az yaptım. Makarnası çok olsun diye içine ekmek koymadan böyle yediririm. Allah'ın aşkına bakar mısınız arkadaşlar nereye çıkmış? Balonu oraya gitti diye. Ben çorba yapıyorum. Böyle günde 10-15 dakika böyle sevimli dostlara bakıyor. Bak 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 bak. Bak. Ne yapıyorsun sen? Sen nereye çıktın benim dolabıma? He? Benim dolabıma mı çıktın? İn kuzum oradan. Bak. Ah Altay. Bu var ya kuzum. Amanin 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 gel. Şöyle otur, o var ya. Kuzum bak var ya. O yırtılır bu kumaş. Yeni dolap alamayacağım şimdilik. Tamam. Burada oyna sen. Bak kızdı kızdı.
Al. Al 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 al. Al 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 al. Aferin kuzuma. Gel bakayım. Çorba. Gel. Süper. Otur bakayım. Aç. Lekka. Halası bak. Halası. Aç kuzum. Aferin kuzuma. Evet. Lecker. Lecker. Babaannesinin çorbası lecker. Langsam. Yavaş yürüyeceğim, yavaş. Yavaş. Heh. Langsam. Aferin kuzuma. Çok sevdi. Çok sevdi. Masamın şeyini, muşambasını <laughs> serdim arkadaşlar. Bakın böyle. Tabii parlıyor bu olunca üzerinde. Şimdi buraları daha yatışmadı rolede geldiği için. Sanki şurasından böyle ne bileyim birkaç milim uzun gibi. Bir de tabii bakın kayıyor. Kayıyor. Evet kayıyor. Ne bileyim bakalım ne zamana kadar kullanırım. Şöyle o tarafını şimdi göremiyorum tabii ki. Böyle duruyor artık ya. Şimdik pek hoşuma gitti mi böyle naylon? Gitmedi aslında ama size bir şey söyleyeyim mi? Masa batacağını <laughs> naylon böyle dursun. Sararırsa bir şey olursa olmazsa tekrar kaldırırım. Sandalye hala bulamadım. Sandalyeler çok pahalı arkadaşlar ya. 8 tane sandalye alsam benim beğendiğim sandalyeler 100 eurodan başlıyor. Etti 800 euro. 800 euro buraya. 3, 6, 8 sandalye için. Benim Silas'ım da niye bağırıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun <laughs> maması bitmiş. Norma maması. Ben de bugün Futterhaus var bizim Babywelt'in orada. Bundan aldım hemen 2 tane uğradım. 2 tanecik aldım. İnanır mısınız? Biri koydum şeyine. Birini de böyle dedim evde dursun çünkü alacağım mama. Bugün gideceğim ama yemiyor. Arkadaşlar yemiyor. Bakın yemiyor. Çocuğum bak Silas'ım gel. Bak burada mama. Gel ye bunu hadi. Hadi bunu ye bak bak bak. Bak bak gel gel gel. Bakalım burnun önüne tutayım al. Görüyor musunuz? Bu da sozeli. Yani Silas sozeli mamaları seviyor. İmkanı yok yemiyor. Bunu beğenmedi. Fressnapf'ta hala o Fit and Fun mamaları yok. Lieferbar değil. Onu da alamıyorum. Şimdi Norma'dan devam. Çoktan Norma'nınkini sevdi. Norma gittiğim, alışverişe gittiğim yer. Diyorum oradan alayım. Gideceğim. Tamam. Ağlama gidiyorum. Allah gidiyorum tamam. Sana özel mama alacağız. He?
Dinlersin öyle. Özel işte çocuklar gibi o da özel şeyleri beğeniyor. Bazı şeyleri de yemiyor. Bir de Siyam kedileri çok su içmezmiş arkadaşlar. Siyam kedileri. Çok su içmedikleri için onlara kuru mama vermeyecekmişsin. Böyle soslu mama verecekmişsin. Oradan alıyorlarmış su ihtiyaçlarını. İnternette ben öyle okudum. Ve şimdi Norma'ya zaten gideceğim. Neden biliyor musunuz? Altay'ın doğum günü için birkaç malzemem eksik. Ona patates salatasıyla Krautsalat yapacağım. Lahana salatası, beyaz lahana. Onları alayım hemen evde hazır olsun diyorum. Yani böyle beraber gidelim Norma'ya. Bizimkinden 5 euro. Evet. Çarşaflar gelmiş ama ben bu kaliteyi sevmiyorum ben. Bol bol Weihnacht hediyelik şeyler. Dekorasyonlar falan. Aa, bıçaklar gelmiş. Nasıl bıçakmış? Metal. Bu şişelikler. Bunlar vardı geçen ya daha. Evet. Geçen olan şeyler bunlar. Aa, ben bunları gördüm. <gasps> Şimdi fark ettim arkadaşlar. Ama bu bardakları görmedik. Bakın. Leonardo'nunmuş. Böyle çeşit çeşit. Ne yazıyor burada? Du bist mein Lieblingsmensch. Model olarak. Böyle sade çizgili olanları var. 7 euro Geschenktasse. Evet. Bunlardan benim var kullandıklarım. Şöyle. Bunlar ne için ya? Ha, pasta dekorasyon yapmak için. Evet, benim sesim hala düzelmedi fark ettiyseniz. Yani düzeldi de o kadar çok düzelmedi. Böyle. Ben şu Kneipp'in ürünlerini de çok seviyorum arkadaşlar. Bakın bu şey içinmiş. Rückenwohl. Bel için. Bu ne? Bad mı? Evet. Banyo. Bu da masaj yağı. Rücken Nackenwohl. Omuzlar falan için. Bu da şey kremi. 5 euro. 3 euro. Badekristali var. 99 cent. Yani Kneipp'in ürünleri cidden güzel oluyor. Evet. Mayonez lazım. Şundan alayım. Soğanımı da aldım. 7,79. Çürümüş. Şu iyi. Şunu alayım. 7,79. Bir tane de şunlardan alayım. Seviyoruz bunları. Böyle yağın içinde kavurunca güzel oluyor. Bir tane yeter. Çocuklar yemiyor zaten. Silas'ın mamalarından cidden bakın bir karton kalmış. Bunu 3 günde bitirir Silas. 4 tane yiyor günde böyle şu küçüklerden. Bir daha geleceğiz artık. Yok çaresi. Şimdi Weihnachten Adventskalender.
Her yıl alıyoruz. Hiç yoktan Mile'ye. Ben bugün almaya geldim. %50 indirimli. Bugün ayın 1'i. 40 eurolu 20 euroya alacağım. Bu Maybelline'kini alıyorum. Yok. Başka da zaten öyle. Onun sevdiği Adventskalender yok ama şu Freche Freunde de güzelmiş. Bunun içindekileri de Altay yer aslında. Bunlar kuru, kuru meyveler. Ay biber miber de var. Alsam mı? Eve geldim. Benim inatçı kedim hala yememiş mamasını. Bakın. Gözler de parlıyor. <laughs> Şeyini, flaşını açtım ya şeyin karanlık diye. Aslında ışığı açsam daha iyi aslında, değil mi? Aa, ters ışık. Ha, gel. Evet, Adventskalender Altay'ıma Freche Freunde. Bunların içinde böyle kveçiler var ya ve Altay'ın yediği böyle kuru meyveler falan var böyle içinde arkadaşlar. Altay'ın ilk Adventskalenderini aldık yarı fiyatına. Şimdi ayın birinde aldığınız zaman %50 indirime giriyor bunlar. Bu Maybelline'inki 40 euroydu. 20 euroya düştü. 64 euro kusurdan 32 euro 44 verdim ikisine. Tabii ki beklediğiniz zaman da istediğiniz Adventskalender kalmıyor ama olsun. Maybelline güzel. Bu da güzel. Ve Altay'ımın <laughs> Silas'ımın maması. Bekliyorsun hala değil mi? Öbür mamayı ne yapacağız? Çöpe mi atacağım şimdi? Ha, içinden at diyor. Alışverişlerim bu kadar. Mayonezi, patates, limon, soğan. Bu şeyler %50'ye inmiş orada Norma'da. Spagetti için bunlardan aldım. Ve Silas'ıma lekali, lekalileri bitmiş Silas'ımın. Ve bu lekalilerden aldım. Bu da spagetti. Ve bunu da görmüştük orada. Bunu aldım. Yani bugün bu kadar Adventskalenderler hariç. Hala, hala miyavlıyor. Hala miyavlıyor. Bu kadar mı olur ya? Ne yapsam, karıştırsam yer mi acaba arkadaşlar? Ne yapacağım şimdi ben öbür günü bak bak. Ne? Aa kuzum benim sevmediğim şeyi bana yedirmeye çalışıyorlar. Hayır, olamaz böyle bir şey. <laughs> Siz yiyor musunuz de? Siz yiyorsunuz mu ki de ben yiyeyim de? Evet. Ya yürüsene. Şimdi arkadaşlar hile yaptım. <laughs> Öbür mamanın içine. Yeni aldığımdan karıştırdım. Bakalım yiyecek mi? Hadi gel. Gel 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 gel. Gel. Hadi bakalım. Yiyeceğim mi almayacağım mı? Neyse, başında beklemeyi sevmiyor bu. Sakın aralarından seçme. Ne oldu? Niye geldin? Niye geldin? Hayır. Karıştırdı. <laughs> Allah ki yaladı geldi. Hayır Silas. Yiyeceksin onu.
Ve bugün Amazon'dan gelen bu kremi göstereyim size. Bunu ben pazar günü beni Duisburg'da Beauty by Meray hazırlamıştı. Bunu makyajın altına sürdü. Nemlendirici base olarak da kullanılıyormuş. Güzel bir nemlendiriciymiş. Ve dedi ki Aynur abla bunu muhakkak almalısın. Makyaj altı falan kullanmak için veya ne bileyim yani nemlendiriyor da çok güzel dedi cildi dedi. Ve ben de hemen orada onun yanında sipariş verdim. Valla 25 euro muydu? Yalan söylemeyeyim. Biraz şey fiyatı ama makyajım cidden yani çok güzel tuttu. Böyle hani böyle dökülüyor püpür püpür makyaj kuruyunca cildin. Öyle olmadı bununla. Onun için bunu aldım arkadaşlar. Bunu da size göstereyim dedim. Amazon'dan yani. Miley, schau mal, sana ne aldım?
Adventskalender?
Ya. Niye bugün aldım biliyor musun? Weil es 50% reduziert ist. Orada açar mısın? Orada yer yok. Abim ders yapıyor. Ya da şurada aç. Oh. Oh. Bakalım birden ne çıkacak.
Oha.
Bakalım bir nasıl?
Oha, schau mal.
Wow, ne kadar güzel. Cidden güzelmiş. Evet. Eins. Aa.
Kannst du benutzen. Ich benutze keinen Bronzer.
<laughs> Zaten bakayım be, bronzer değil o.
Doch.
Şey. Gözüne far.
Ja, meine ich da.
Hı hı. Herhalde. Evet öyle bir şey. Ama olsun.
Nein, es ist Color Tattoo.
Tamam, ismi öyle.
Das ist 24.
İsmi öyle. Hemen de 24'e bakıyor. Neyse. Sana olan şeyler de çıkar bunun içinden. Maskara, ne bileyim tırnak boyası falan. Dedim bu en iyisi olur. Öbür türlü yiyecek şeyleri sevmiyorsun sen artık, değil mi?
Dieses freche Freund hätte ich schon auch gern gehabt.
Freche esas mı?
Ja.
Onun aynısını sen de mi istiyorsun?
Ja.
Ben onu Altay'a aldım.
Anne, du weißt, ich liebe Babybrei und so.
He? Olmazsa yarın sana da alırım aynısından kalırsa.
Ja.
Kalırsa tamam alırım. Söz. Evet, Adventskalender böyle duruşu böyle açıyorsunuz, koyuyorsunuz. Böylece içinden hep gün gün alıyoruz. Biz oraya dolabın önüne koyarız ve tamamdır. Bizim evde maç bakılıyor. Siz duyuyorsunuz. Almanya maçı. Ben de buraya geçtim. Videomu bitirmek için arkadaşlar bugün bir şey olmayacak artık. Gün bitti. Buraya tencerelerimi yıkadım, kapadım, koydum. Burada birkaç bulaşığım var ama onlar da kalsın artık. Yarın yapacağım. Yarın Altay da gelecek. Evet, ertesi gün Altay'ın doğum günü. Büyük doğum gününü kutlayacağız. Oraya hazırlık yapacağım. 2 salata ve doğum günü kutladığım gün veya hazırlık yaptığım gün inşallah biraz çekim yapabilirim. Çünkü Altay'la tabii ki burada hem bir şey yapmak hem çekim yapmak kolay olmuyor. El ayağı bitti ya böyle her taraf. <laughs> Ne yapacağı belli olmuyor. Bir şey yapar kendini acıtır diye korkuyorum.
Ve doğum gününden de bilmiyorum artık orada çekim yapabilir miyim, ben yapamaz mıyım arkadaşlar. Tabii misafirler olacak, edilecek hizmet, yani orada da ilgileneceğiz biraz. Ama yapabildiğim kadar inşallah sizler için bir şeyler yapmaya çalışırım. Ve diyorum ki kendinize arkadaşlar çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve hoşça kalın.